İngiltere'den yatırım yapmak istediğimde sizin anlaşmalı olduğunuz şirketlerden mi anlaşmak zorundayım?
Operasyonlarımız içerisinde sadece ve sadece İngiltere'de anlaşmalı satıcısı olduğumuz şirketlerin ürünlerini satmıyoruz. Türkiye'deki bulunan birçok iş insanıyla çok çeşitli işlemlerin içerisine girip çok çeşitli işlemler içerisinde çok farklı tecrübeler kazanıyoruz. Bunlardan bir tanesi de İngiltere'de açık arttırmalar vardır. Açık arttırmaların içerisinde çeşitli sebeplerle bazı evler açık arttırmaya çıkarlar. Bu açık arttırmaya çıkan ürünleri içerisinde freehold ürünler de vardır, leasehold ürünler var, de vardır. Bunlar cüzi miktarlarda açık arttırmalar çıkarlar. Biz bu açık arttırmalara yatırımcılarımızı kendi şirketimize aynı bir önceki olan prosedürlerin tamamını uygulayarak avukatlarımız aracılığıyla hazırladıktan sonra açık arttırma sitelerine biz yatırımcılarımızı kendi adımıza, yani bizimle beraber olduklarını söyleyip açık arttırma sitelerine entegre edebiliriz. Türkiye'de evinizde oturduğunuz yerden bilgisayarınızdan açık arttırmayı canlı olarak takip edebilirsiniz. Merhabalar, ben Hakan Özkan. İngiltere'den ev alım satış sorumlusuyum. Elimden geldiğince İngiltere'de yapmış olduğumuz işlemlerden elde ettiğim tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Buyurun efendim.
Merhabalar Hakan Bey.
Merhabalar.
İngiltere'den yatırım yapmak istediğimde sizin anlaşmalı olduğunuz şirketlerden mi anlaşmak zorundayım?
Güzel bir soru. Operasyonlarımız içerisinde sadece ve sadece İngiltere'de e, satışını yaptığımız, anlaşmalı satıcısı olduğumuz şirketlerin ürünlerini satmıyoruz. Türkiye'deki bulunan birçok iş insanıyla çok çeşitli işlemlerin içerisine girip çok çeşitli işlemler içerisinde çok farklı tecrübeler kazanıyoruz. Bunlardan bir tanesi de İngiltere'de açık arttırmalar vardır. Açık arttırmaların içerisinde çeşitli sebeplerle bazı evler açık arttırmaya çıkarlar. Bu açık arttırmaya çıkan ürünleri içerisinde freehold ürünler de vardır, leasehold ürünler var, de vardır, binalar da vardır. Bunlar e, cüzi miktarlarda açık arttırmalar çıkarlar. Biz bu açık arttırmalara yatırımcılarımızı kendi şirketimize aynı bir önceki olan prosedürlerin tamamını uygulayarak, yani İngiltere'ye aktaracaklarınız paraların e, hemen çeklerini avukatlarımız aracılığıyla hazırladıktan sonra açık arttırma sitelerine biz yatırımcılarımızı kendi adımıza, yani bizimle beraber olduklarını söyleyip açık arttırma sitelerine entegre edebiliriz. Türkiye'de evinizde oturduğunuz yerden bilgisayarınızdan açık arttırmayı canlı olarak takip edebilirsiniz. Beğendiğiniz bina olabilir veya herhangi bir müstakil ev olabilir. Bu, bunları satın alabilirsiniz. Burada genelde e, bu işlemler biraz zor işlemlerdir. Çok bizim çok aşırı tasvip ettiğimiz işlemler değildir ama Türkiye'de bulunan inşaat şirketleri özellikle bu işlemlere olabildiğince ilgi göstermekteler. Çünkü İngiltere'de development işleri, yani alıp tadilatını yapıp yenileyip satmak veya binayı alıp tadilatını yapıp ufak ufak ünitelere bölüp kiralara kiralamak koşuluyla satıyor olma işlemleri Türk inşaat şirketlerinin oldukça ilgisini çekmektedir. Bu konuyla alakalı genelde Türk inşaat şirketleriyle çok temas kurmaktayım. Bizim e, tek baz aldığımız konu, her zaman söylediğimiz konu, eğer A M L çek e, için takip edilebilir ve izi sürülebilir bir e, paramız var ise eğer, bu paramızı kanıtlayabiliyor isek eğer, avukatlarımızı devreye sokup açık arttırma E, o yapılan kurumlar ile kendimizi bu kurumlara beyan edip açık artırmalara yatırımcılarımızı entegre edebiliyoruz. Açık artırmalarda yatırımcılarımız dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar bilgisayarlarından bu açık artırmaları canlı olarak takip edebilirler. Takip ettikleri e, açık artırmalarda almak için kendilerine koydukları baraj neyse eğer o hedefledikleri ürün için onlara tekliflerde bulunabilirler. Bu teklifler canlı olarak olur. İşte örnek beş yüz bin poundluk bir yatırıma ilerliyoruz. Biri beş yüz on derken öbürü beş yüz beş, beş yüz on beş der, biri beş yüz yirmi der. Biz beş yüz elli deriz, e, ürün bizde kalır veya o e, bizim hedeflediğimiz ürünü çok fazla kimse talep göstermeyebilir. Biz ilk gönderdiğimiz teklifte ürün bizde de kalabilir. Bu tamamen sürprizlerle bir konu, ilgili bir konudur. Burada genelde uygulama şu şekilde olur. Bu e, açık artırmayla ürünler satın alınabilir. Alındıktan sonra Türk inşaat şirketlerinin genelde izlediği ve takip ettiği konulardan biri İngiltere'de şirket kurmak. Şirket kurduktan sonra orada faaliyet göstermek. Bu e, mevcut olan e, satın alınan, açık artırmadan satın alınan ürünle alakalı yenileme e, tadilatlarını yapabilirler. Neticesinde hedefleri ne ise eğer, yenileyip satmak ise eğer yenileyip satma işleminde gerçekleştirebilirler. Yenileyip kiraya vermek veya yenileyip e, farklı şekilde değerlendirmek ise bunların hepsini yapabilirler. Hayır, kesinlikle sadece bizim anlaşmalı olduğumuz projelerden bir üniteyi satın almak değildir. Bizim yürüttüğümüz operasyon, bizim yürüttüğümüz operasyonun içerisinde açık artırmalarda girip açık artırmalarda teklifler vermek usulü ile o ihaleye girip bir daireyi veya bir evi satın alma veya bir binayı satın alma operasyonlarımız vardır. Veya en alışkın olduğumuz, Türkiye'de en yaygın olarak işlem yaptığımız konulardan biri anlaşmalı olduğumuz inşaat şirketlerinden herhangi bir, ta- bir tanesi. Bunlar çok büyük, e, İngiltere'nin en önemli şirketleridir. İngiltere borsasında işlem gören şirketlerdir. Ve yatırımcıların genelde hep en çok sorduğu sorulardan biri, İşte siz teslimat tarihi falanca tarihe geldi, bu tarihte bu ya benim evim teslim olmazsa veya ben herhangi bir zarar yaşarsam gibi konuların karşılığına cevaplarının olduğu inşaat şirketleri. Bunların da cevaplarını kısaca izah etmem gerekirse İngiltere'de Müteahhitler Birliği denilen bir oluşum vardır. Bu bizim anlaşmalı olduğumuz inşaat şirketlerinin hepsi bu Müteahhitler Birliği, yani Türkçe olarak herkesin çok kolay anlayabileceği lisandan ve anlaşılır bir dilden izah etmeye çalışıyorum. Bu Müteahhitler Birliği'nin konuyla alakalı durumu şudur. İngiltere'deki bütün müteahhitler bu Müteahhitler Birliği'ne taahhüt ettikleri inşaatları ve yenilemek için harekete geçtiği inşaatları bu birliğe üye olarak entegre ederler. Katılımcı olan yatırımcılar eğer bu inşaat şirketi çeşitli sebeplerle iflas etme, ne bileyim e, taahhütlerini yerine getireme ve doğal felaketler E, olabilecek her türlü olumsuz durumda yatırımcının herhangi bir zarara girebileceği pozisyonda Müteahhitler Birliği devreye girer ve akabinde yatırımcı, yani talep eden, sizler gibi herhangi bir üniteye almak için hareket eden yatırımcının herhangi bir uğrayabileceği zararda burada bir sigorta görevi gören Müteahhitler Birliği vardır. Hemen devreye girerek yatırımcının zarara uğramamasını veya zararı var ise eğer zararını karşılayabilecek sigorta görevi görer, görüyor olduklarından dolayı biz en güvenli alan olarak belirlediğimiz alan projelerdir. Ama eğer yatırımcı ben bireysel olarak kendi başıma hareket edebiliyorum dersek eğer birçok ilerleyebileceğimiz, yürütebileceğimiz proje vardır. Bunlardan bir tanesi açık arttırmalardır. Bir tanesi de bize nokta atışı eğer bir yer söylerseniz, örnek veriyorum, ben Londra'nın şu bölgesinde şu noktada bir yer arıyorum. Bu aradığım yeri veya bu aradığım üniteyi veya bu aradığım evi veya bu aradığım binayı istiyorum dediğinizde o şekilde de hareket edip o araştırmalarımızı yapıp o e, aranılan veya istenilen veya hayal edilen, satın alması için hayal edilen yatırımı veya her hareketimiz yatırım da olmuyor. Bazı hareketlerimiz Türkiye'deki iş insanlarının sadece İngiltere'ye, Londra'ya gel- geldikleri de kullanmak amaçlı kendi ellerine uygun olan ev modellerini bize söylediklerinde de onlarla ilgili araştırmaları da yapıp tespit edip yatırımcımıza kazandırdığımız operasyonlarımız oluyor. Dolayısıyla bizim genelde en güvenli alan olarak bildiğimiz ve yatırımcımızı en az ve en sağlıklı riskte tutabileceğimiz alan büyük inşaat şirketlerinin oluşturduğu projelerdir ki bu benim Türkiye'de yapmış olduğum satışlarda da Türkiye Ataşehir'deki ofisimde de İstanbul'un en güzel ve en büyük şirketlerinin ürünlerini satmaktayız. Aynı şekilde Londra'da da Londra'nın en büyük inşaat şirketleri ve en prestijli inşaat şirketlerinin ürünlerini satıyoruz ki yatırımcılarımızı en az riskli, en konforlu alanda tutabilmek için. Ama tabii burada yatırımcımızın hayalleri veya hedefleri de çok önemli. Açık artırmalar ise eğer açık artırmalarda da çok kolay bir şekilde entegrasyonlarımızı sağlayabiliriz veya direkt hedefe odaklı hareketlerimizi de gerçekleştirebiliriz.
Bilgilendirmeniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben Hakan Özkan, İngiltere'den ev alın satış sorumlusuyum. Elimden geldiğince İngiltere'de elde ettiğimiz tecrübeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Lütfen bizi takip etmeye devam edin.